Yarın İngiltere'ye dil için gideceğim 4 aylığına, tavsiye. Sakın Türklerle takılma. Türk bir kafileyle gidiyorsan sakın, sakın merhaba merhaba ayrıl. Türkler yurt dışına çıkınca Türk kafilesi şeklinde dolaşırlar. Kavimler göçü gibi. Amına koduğum kaderini sen niye Londra'ya taşıyorsun? Sultan Gazi Mahallesi'ni Manchester'ın sokaklarına taşıyorsun. Sonra da İngilizcem hala çok kötü, hay Allah. Direkt satıyorsun Türk arkadaşlarını ve bir şekilde işte arkadaş ediniyorsun, edinirsin yani. Orada benim İngiltere tecrübem olmadı, Avrupa tecrübem olmadı hatta. Bir Amerika'yı gördüm. Ama buralarda insanlarla muhabbet etmek falan çok kolay yani. Bir barda ya da sahilde birisine gülerek selam verdiğinde, muhabbet açtığında yetişin komşular, kabak gibi emcüğümü sikecüler diye triplere girmiyor kadın. O da gülerek karşılık veriyor. İstemezse biraz ağırdan alıyor, kısa cevaplar veriyor ama o da isterse, onu da sardıysa o da muhabbet ediyor sana. Yani biraz daha rahattır sosyalleşmek Amerika, İngiltere buralarda. Work and Travel'a 20 yaş altı olanlarınızın gitmesini tavsiye ederim. Sonradan yapılacak iş değil. Ama o zaman tam yapılacak iş. Çok eğlencelidir. Ben de bu hataya düştüm. İlk birkaç hafta hep Türklerle takıldım. Bizim Türk kafile. Hani bizi oraya gönderen firmanın tüm Türk müşterileriyle beraber. Sonra baktım böyle bir iş böyle olacak değil. Rus bir arkadaş edindim, Anton, ki İngilizcesi müthişti. Yakışıklıydı da. Sayesinde bir sürü kızla tanıştım. Katalizör oldu falan. Biz bununla malum şeyi içiyoruz, tamam mı, bir kere. Sonra onun verdiği böyle rahatlıkla karılara yazıyoruz. Bir gün bir baktım böyle tam karıyla bir şey konuşuyorum. Kadın da kim hatırlamıyorum. Bu geldi yanıma. Cemra, Cemra, let's go buy something sweet. Cemra. <laughs> Tatlıya düşmüş amına koduğum. Ben karıyla muhabbetin ortasındayım. Bana diyor ki gel tatlı bir şeyler alalım. Oldu amına koduğum. Hazırlıkla ünü birinci sınıf arası yazın gidilir mi? Tam tam gidilme bak. Ben 1 ile 2 arası gittim. Öyle mi? Evet. 1 ile 2 arası gittim ben. Gideceğiniz eyaleti iyi seçin. Biraz araştırma yapın. Ben yapmamıştım çünkü bizim okuldan kız arkadaşlarımla gidiyordum. Kızlar inektir biliyorsunuz. Her şeylerini araştırmışlardı. Ben de tembelim, araştırma yapmadım. Onlara uydum. Amerika'da eyalet değiştirmek bazen ülke değiştirmek kadar fark ediyor. Her eyalette değil. Birçok eyalet evet birbirine benziyor ama bazıları da çok farklı. Farklı bir ülkeye geldim ben diyorsun yani sahiden. Ben Miami'yi beğenmedim. Florida'yı. Philadelphia'yı çok beğendim. New York'u da beğendim ama benlik bir yer değil. Benim için 3-4 günlük bir yer. Temelli yaşanacak bir yer değil. Çünkü hayat çok hızlı. Her şey çok hızlı akıyor. Herkesin bir acelesi var. Herkes bir şeylere yetişmeye çalışıyor. Güvenlik de az bir de. Çok suç oranı da yüksektir New York'ta.
4000 ila 5000 dolar masrafı var. Biraz yavaş gidin. Ha, artık öyle mi? Ben 1000 dolara gitmiştim ve çok fazla bir paraydı. Annem, anne kuzusu olduğum için annem fazladan gönder koymuştu cebime para. 1000 dolarla gittim. Ve fazla fazla yetti. Hatta üstüne para kazanarak geldim ben falan zaten. Orada çalıştım bayağı yani. Bayağı pizzacıda 3 ay çalıştım canım. Hakkımı yedirtmem şimdi. Emekçiydim ben de. O zamanlarki ekonomiyle şimdiki, evet, şu an çok daha masraflı olacak Work and Travel. Çok daha. Doğru. Yani durumunuz varsa gidin. Şimdi şöyle, ben 1000 dolarla gittim. Çok daha fazlasını orada kazandım. Ve çoğunu da orada yedim. Buraya para getirmedim. Çok az getirdim. Şimdi siz buradan götüreceğiniz parayı orada kazanamayabilirsiniz. Alım gücümüz bizim çok düştü dolar karşısında. Evet. Yani eski Work and Travel'cılar parayla dönerdi Türkiye'ye. 5000 doları olan tatil olarak gider artık, ne çalışmakla uğraşacak. Ya Work and Travel'ın esprisi zaten sadece tatil değil ya. Başka bir şey vaat ediyor sana. Work and Travel diyor. Çalış, Amerika'daki iş hayatını da gör. Amerikalıların tamah etmediği boktan işlerde çalış. Bu Amerika'nın işine geliyor tabii. Work and Travel'cıları alıyorlar işe. Daha az paraya çalışıyoruz diye. Bu biraz şey gibi. Work and Travel'cılar Amerikalıların yapmaya tenezzül etmediği işleri yapardı. İşte housekeeping falan filan. Güvenlik görevliliği. Amerika'nın yerlisi, yani yerlisi dediğim Indian değil, normal Amerikalı bu işleri tercih etmiyor. Şey görüyor, low görüyor. Alt sınıf iş görüyor. Ama Türk yapıyor ve iyi de kazanıyor. Biraz şey gibi işte, burada da Türk'ün beğenmediği işi Suriyeli yapıyor ya. Aha, aynı muhabbet. Bir kahve koyacağım.